Sevgili izleyiciler, tam gireceğim bana mı sana mı? Birimize mesaj geldi. Hüda Bey'miş, hayırlısı olsun. Çok enteresan bir şey yaptık bugün. Ee, gördüğünüz gibi sabah yapıyoruz anonsu ama bu dün sabah değil. Bugün sabah. Yani siz bunu saat on gibi göreceksiniz. Biz saat sekizde çektik bunu. Normalde gece çekerik bilirsiniz. Peki niçin sabah çektik sevgili izleyiciler? Uyuduk abi. <laughs> Akşam bir değişiklik yapıp uyuduk ve dedik ki geceleri yapmayalım bu işi. O yüzden sabah çektik ve gördüğünüz gibi çok da uzağa da gidemedik. Yani yetiştirmek anlamında mahallede çektik bugün. Neydi Olacağı Haber bültenini. Gündem çok enteresan gene. Ee, bu hafta, dün ya da ondan önceki gün Yunanistan Başbakanı Çipras Rusya'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Ee, şeyde nedir? <laughs> Komşular geçer sevgili izleyiciler, ne yapalım? Ee, Rusya'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Bütün Avrupa Birliği ateş aldı. Ne olacak şimdi bu iş? İşte gitti Rusya'ya da Avrupa'dan çıkacak mı falan filan. Biz de Cumhurbaşkanı adaylarına Çipras'a birer mektup yazdırdık. Bu konularda ikna etmesi, ikna edilmesi için bakalım neler oldu. Sevgili Çipras, nedir ki eden abim? Nedir ki eden? Kalkmışın gitmişin ta Rusyalara. Ne araman bizi abim? Para istersen ne araman derviş abini? Bana sağcı derler abim. Sen de inanın yani. Sen de inanın bunlara. Da araman beni. Söyle be Çipras, özel mülkiyeti bu dünyada hangi medeniyet kaldırdı abim? K K T C'deki bütün Rum mallarını almadık mı abim? Özel mülkiyeti darmadağın etmedik mi abim? Bizden daha komünist kim var abim? Daraman beni. Söyle bana, Sovyetlerde mi daha çok memur vardı, bizde mi? Söyle bana, elini vicdanına koy artık. Arasan desen derviş abi, biz çok sıkıştık Yunanistan olarak, bu K K T C örtülü ödeneğinden bir destek atın bize. Yapmayacak mıyız abim? Kimlere kimlere yardım ettik bugüne kadar? Seni mi kıracak abim? Ne işin var senin ta Rusya'da? Bak Meral ablan da yanımda. Çok selam eder sağa. Bundan sonra duyarsak ki gene başkasını aradın böyle işler için, küsecek sağa Çipras. Hadi kendine çok iyi bak, anneciğine babacığına selamlar. Doktor Derviş Eroğlu. Selam Çipras. Nasılsın ablam? Değişim, dönüşüm, ilerleme ve konjüktür nasıl gidiyor? Biz seni uzaktan izliyoruz Çipras. Hasbelkader C T P'nin içine düştük. Yoksa ben şimdiye çoktan Komünist Parti'yi kurduydum. Geçen gün bir gazete yazmış, Kıbrıs'ın dişi Çipras'ı Sibel Siber diye. Ya da yazmadıysa da yazsın, ne bileyim.
Siyasi düşünce olarak birbirimize en yakın biziz Çipras. Diğer adaylarla artık görüşüp konuşmanı istemiyorum. Üstelik sen benim ne kadar komünist olduğumu biliyorsun. Depe'nin kurucusuymuş falan filan diyenlere inanma. O gün ben eylem yapıyordum. Depe'nin önünde protesto vardı. İki dakika gelin görüşelim dediler. Bir hengameye getirdiler. Biz de kurucu olduk. Lütfen bir gün artık gel de bir kahvemizi iç. Bak Özkan Bey'le konuştum. O da gelsin dedi. Hatta Özkan Bey'in sözüne güvenmezsen diye Mehmet Ali Bey'le konuştum. O da gelsin dedi. Bilin yakında kurultay var. Bize bu kadar mesafeli durmanın sebebi Birikim Bey mi Çipras? Eğer sen tamam dersen ertesi gün onu partiden atıp yerine seni alacak. O para konularını da çok kafana takma. Zeren Bey'den randevu aldım sana. Hallederiz dedi. Kendine çok iyi bak. Sana yeni enerji gönderiyorum. Doktor Sibel Siber. Sevgili Çipras, duydum ki uzun bir süredir Avrupa Birliği ile müzakereler yürütüyorsun. Doğrusu aramanı bekledim. Birkaç gün böyle telefona baktım. Aradın mı, mesaj attın mı diye. Atmadın, çok kırıldım. Allah için olsun Çipras. on iki yıldır gece gündüz müzakere yapıyorum. Hiç mi aklınıza gelmedim? Hiç mi aklınıza gelmedim? Benim diye benim diye söylemiyorum bak. Yenile profesör oldum. Niçin beni arayıp benden yararlanmadınız Çipras? Sonra bir an dedim ki madem aramadılar seni Kudret, bırak bırak ne isterlerse yapsınlar ama gene gene içim el vermedi Çipras. Sen diğer adayları boş ver. İkimiz aynı jenerasyondan değil miyiz Çipras? İkimiz de aynı dönemde Atari oynamadık mı? Bak Çipras, hala geç değil. Her türlü müzakere, görüşme, alma verme süreci işinde biliyorsun ki benden iyisini bulamazsın. Yani tamam, en iyisi sen seç ama beni seç yani, Allah için olsun be Çipras, yani bak etrafına bir sağına soluna bak, ona göre mısmıl karar ver yahu artık. Telefonunu bekleyeceğim. Hala hiçbir şey için geç değil. Brüksel'e haddini bildirebiliriz. Profesör Doktor Kudret Özersay. Sevgili dostum Çipras, Taraf gazetesi kalktı yazdığı Akıncı Kıbrıs'ın Çipras'ı oluyor diye. Nasıl? Gördüğün gibi hepsi hasetten çatır çatır çatlıyorlar. Hepsi komünist oldu ansızdan Çipras. Olacak iş değil yahu. Yahu yani bilin bak, sen samimiyetle söylüyorum sana. Bitsin bu cumhurbaşkanlığı seçimi. Seçilmezsem bir daha politika ma bunlarla bunların için yo Allah da komasın. Bu da Amerika'ya değil Yunanistan'a geleceğim Çipras. Ayarlayın bana bir deniz kenarında ev. Bayılıyorum artık. Değişim fikirlerinden gelecek derim. Derim derim yok oğlum. Yok öyle anket, yok bilmem ne.
Neyse Çipras, bunları boş ver. Şöyle bir düşüncem var sevgili Çipras. Bizim T D P'yi sizin Syriza ile birleştirelim diyorum. Adını da S D P koyalım. Ondan sonra gene kavga çıkarsa tekrar bölünürüz. Bir şey değil. Bunlar olan şeyler. Zaten bölünerek çoğalmak da bir tür çoğalma yöntemi değil mi Çipras? S D P'nin parti tüzüğüyle ilgili çalışmaları başlattım. Arkadaşlar seni partiden arayacak ve sana gerekli bilgiyi verecek. Kendine çok çok iyi bak. Kısmetse yakın zamanda görüşeceğiz. Mustafa Akıncı. üç, iki, bir. Sevgili izleyiciler, bir cuma günü Neydi Olacağı Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın sabahtan program yok. <laughs> Şaka yapıyorum. Yarın sabah cumartesi, haftanın en iyileri günü. Bakalım sizin için neler derlemiş olacak yarına. Neydi Olacağı Haber Bülteni sabah saat onda kıbrıs postası nokta com'da. Hızlı konuşuyorum çünkü montaja yetişmemiz lazım. Görüşmek üzere. Esen kalın.